Şehzade Mustafa'ya giden sandığı benim adımı vererek birileri almış. Uluğa teslim etmeden ne yaptılar Allah bilir.
Bir oyun oynadıkları aşikar. Şehzade Mustafa'nın başını yakmak istiyorlar.
Bir an önce yola düş Atmaca. Abimi ikaz etmen lazım.
Kimsiniz siz? Emri kimden aldınız?
Atmaca. Nihayet yeniden karşılaştık. Kim bu Şehzade Mustafa'yı destekleyen zat-ı muhterem? Söyle. Ne daha fazla kendini yor ne de bizleri Atmaca.
Sadakatimiz canımızdan kıymetlidir bizim.
Yazık. Bir konuşsan tüm bu acıdan çileden kurtulup azat olacaksın. Öldüreceğim seni Atmaca.
Bununla ne yapacağım biliyor musun? Tırnaklarını sökeceğim. Canın çok yanacak. Öyle yanacak ki dayanamayıp acıdan bayılacaksın. İşte o an ara vereceğim. Ta ki kendine gelene dek.
Bir gün seni öldüreceğim.
Eyvallah.
Böyle bir isyana hazır değildik. Bu yüzden sükunetin sağlanması iyi oldu.
Rüstem Paşa kendi kazdığı kuyuya düştü.
Bir kuyunun kazıldığı doğru. Ancak içine kim düşer, kim tepeden bakar bu henüz belli değil. Daha yolun başındayız. Bu hadiseden ders çıkarmalıyız.
Atmaca nerede reis? Hiç mi iz yok?
Yok. Her yerde arıyoruz. Ancak yer yarıldı, içine girdi sanki. Muhtemelen öldürüp attılar bir köşeye.
Hayır. Bu imkansız.
Rüstem peşine birilerini takmıştı zaten. Bilhassa Zal Mahmut denen ağayı. Epeydir o da kayıp. Başını çıkardığı an neredeymiş, ne yapıyormuş öğreniriz.
Bu ne? Ne içirdin bana?
Afyon şurubu. Ağrılarını keser. Gevşersin. Fakat bir faydasının daha olduğunu öğrendim Atmaca. Kafi miktarda alındığında en suskun adamı bile bülbüle çeviriyormuş. Gizlediği, sakladığı ne varsa bir bir dökülüyormuş ağzında.
Peki anlat. Kimsin sen? Adın ne?
Adım Tuğrul.
Tuğrul demek. Lakabın ne Tuğrul?
Lakap.
Lakabın ne Tuğrul?
Atmaca.
Atmaca. Kimsin sen Atmaca? Nerede doğdun? Asıl vazifen ne?
Ben Akıncıyım. Turhanoğullarından. Ben Teselya'da doğdum. Gitmem lazım. Beni beklerler.
Vakti gelince gideceksin. Önce suallerime cevap ver. Şehzade Mustafa'nın yanına seni kim gönderdi?
Eve gitmem lazım. Beni beklerler. Beni beklerler. Karım bekler. Oğlum.
Demek bir karın ve oğlun var. Güzel. Kime hizmet ediyorsun Atmaca? Şehzade Mustafa'yı korumanı kim istedi senden?
Ben.
Ne oldu? Neredeymiş karısı ve çocuğu?
İkisi de ölmüş ağam. Hem de yıllar evvel.
Ölmeyeceksin Atmaca. Nefes almaya devam edeceksin. Ancak sabrımın sınırlarındayım. Konuşmadığın her gün bir parçan kesilecek.
Hünkârımız sefer hususunda bir fikir beyan ettiler mi şehzadem?
Konuşacak fırsatım olmadı Taşlıcalı. Zira Hürrem Sultan geldi. Tam her şey yoluna girmiş derken bu hiç iyi olmadı.
Rüstem Paşa da iyice sinmişti. Şimdi cesaret alacaktır bundan.
Şehzadem, Atmaca'nın yeri tespit edildi.
Neredeymiş?
Boğazkesen Hisarı'nda zindana atılmış. Hala orada mı, sağ mı, öldürdüler mi belli değil.
İşittiğime göre konuşmayı pek sevmiyormuşsun. Oysa o gün divana geldiğinde ne kadar da hevesliydin.
Nihayet teşrif edebildiniz.
Benden başka kimseye konuşmayacağını söylemişsin. İşte geldim, karşındayım. Kime hizmet ediyorsun? Kim bu adam?
Aslında hizmet ettiğim kişi bir kadın.
Tahmin ettiğim gibi Fatma Sultan, Şah Sultan.
Bir sultan olduğu doğru ancak onlar değil.
Kim?
Hürrem Sultan.
Rüstem! Şehzadem.
Sen kimsin Rüstem? Sen kimsin de benim silahlarımı zindana atarsın?
Bir hata olduğunu sanıyorum şehzadem. Ben bir haini attım zindana.
Bana Atmaca'nın burada olduğu söylendi. İnkar mı edersin?
Hayır, o burada.
Sen benimle alay mı ediyorsun? Bu ne cüret?
Haşa şehzadem, ne haddime. Ben sadece emrinizde olduğunu sandığınız kişinin bir hain olduğunu söylüyorum. Öyle şeyler söyledi ki duymanız lazım. Meğer size değil, bir başkasına hizmet ediyormuş.
Ne demek bu? Derhal izahat ver.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Şehzadem.
Şehzadem.
Yorma kendini Atmaca. Geçmiş olsun. Büyük badire atlattın. Senin yerinde başkası olsa çoktan ölmüştü.
Sayenizde şehzadem.
Sen bu haldeyken sual etmek istemezdim. Lakin merakım galip geldi. Rüstem Paşa ona bir şeyler anlattığını söyledi.
Aleyhinizde kullanabilecekleri hiçbir şey anlatmadım.
Buna eminim. Öyle olsa davulla zurnayla ilan ederlerdi. Benim merak ettiğim kendi aleyhinde bir şey söyleyip söylemediğin.
Hayır.
Ben de öyle düşünmüştüm. Belli ki Rüstem aramıza nifak tohumları sokmaya çalışıyor. Yoksa neden senin bana değil de bir başkasına hizmet ettiğini söylesin? Öyle değil mi?
Dediğiniz gibi şehzadem, nifak.
Zorlama kendini, zorlama. Hekim ağrıları için ilaç hazırladı mı?
Hazırladı şehzadem.
Fakat vaziyeti ağır. Toparlanması bir hayli vakit alacak.
Allah'ın izniyle iyileşsin de.
Bunu mu arıyorsun? Bu haldeyken üstüne gelmek istemezdim Atmaca. Lakin mevzu bahis şehzademizin emniyeti olduğunda pek sabırlı olamıyorum. Rüstem Paşa söylediklerinde haklı olabilir mi diye düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bir müddettir tedirgin ediyorsun beni. Sende hoşuma gitmeyen bir şeyler var. Ortalıktan kaybolmaların, cenkteki ustalığın.
Rahmetli Kapudan Paşa'ya da mı itimadın yok?
Var elbet, var. Ancak ne malum birilerinin sana yanaşmadığı, bilhassa Kapudan Paşa'nın vefatından sonra.
Şehzademizin düşmanları belli. Unuttun mu? Beni onlardan sen kurtardın.
Orası öyle. Ancak Rüstem Paşa başka birilerinden bahsetti. Düşününce neden olmasın diyorum. Sonra aklıma şu zehirli kaftan geldi. Belki bilhassa haberi getirmedin bize.
Taşlıcalı.
Şu sözünü ettikleri Acem casuslarından biri sen olabilir misin acaba?
Taşlıcalı Yahya. Vezirler, paşalar bile casusluk edebilir. Ama bir Akıncı Bey'i asla düşmana casusluk etmez.
Doğru söylüyor olabilirsin. Lakin şehzademizin emniyeti mevzu bahis olunca her ihtimali düşünmeye mecburum. Bu yüzden artık bizimle beraber değilsin. Git Yavuz'la da konuş. Nereden geldiyseniz oraya gidin. Sizi bir daha şehzademizin yanında görmeyeceğim.
Yahya Bey.